Tutar mısınız? Ben yiyeyim siz tutarken.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Milletin ağzında olduk mantı. Yerin dibine girsin. Söyleme.
Anlıyorum.
Ay boğuluyordum.
Küçük çocuk her nefes alışında öttü.
Sizce mekan tercihim nasıl? Halkın içinde herkes bana bakıyor. <laughs> Mikrodalga var mı içeride?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular.
Motorunda ısıtsam olur mu? Isınır mı arabanın motorunda? Bence çok güzel. Bizim mantılarımızın içinde de olmalı. Hadi bunu çalalım. Havuç da var galiba. Hey yo, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk canım.
Ben Sera. Bugün harika bir video ile karşınızdayım.
Mükemmel, mükemmel.
İlk olarak arkadaşlar başlıktan da görüyorsunuz fakat ben kanalımın topluluk bölümünde bir analiz yaptım. Sizlere en sevdiğiniz yemeği sordum. Şıklarda ise sarma, mantı, içli köfte ve kebap vardı. Bir gün içli köfteyi de deli gibi yemek istiyorum. En çok sarmayı tercih etmişsiniz. Sarmaya özel bir video yaptım. 24 saat boyunca sarma yedim. İkinci seçenek mantıcılar. Evet, bugün ben de mantıcıyım arkadaşlar. Bana öyle bir soru sorulduğunda mantı şıkkını işaretleyenlerdenim. Bugün 24 saat boyunca mantı yiyorum. 10 kilo mu dersiniz, 20 kilo mu dersiniz bilmiyorum ama ben karnım çatlayana kadar yiyeceğim arkadaşlar.
Afiyet olsun aşkım.
Hadi yemeklerinizi, abur cuburlarınızı hazırlayın, gelin. Başlıyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız gerçekten? Burada 3 kilo falan, belki 4 kilo falan vardır. Bugün gerçekten 10 kilo mantı yiyeceğim ama sıcak. Bunu ben yaptım.
Aferin sana, aferin.
Şöyle size tekrardan göstereyim. Nasıl ama? Harika gözükmüyor mu? Ben var ya arkadaşlar, mantı delisiyim. Elim yanıyor mu? Bence mantı sevmeyen insan bottur.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Ama ben tartılmadım. Ama hadi gidip tartılalım. Birazcık yiyeyim de öyle tartılalım ama. Ama yersem kilom ne olacak? O kadar güzel ki. Arkadaşlar şu an tam 50 kiloyum. Proteinciklerim belki bir <laughs> 50-60 gram vardır ama neyse. Şimdi kilo almaya gidiyorum galiba. Evet arkadaşlar, kilomuza baktık ve geldik. Ben bugün video boyunca çok mutlu olacağım diyorum ama 2 dakika sonraki kesitlerde göbeğim çatlamış, karnım şişmiş, beni ağlar bir vaziyette de görebilirsiniz. Görebilirsiniz çünkü bir yemeği ne kadar çok seversek sevelim arkadaşlar, bu kadar fazla yemek insanı bıktırabiliyor ama umarım bıkmam senden. O kadar çok mantı var ki burada arkadaşlar. Yavaş yavaş avına yaklaşıyordu. Burada sana göre bir şey yok anneciğim. Hamur diyeceğim de. Ben gerçi bant bile yiyorum. Bu masayı niye daha önce buraya koymadım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada ben dışarıda mantı yediğimde böyle iki parça mantı koyuyorlar. Bugün dışarıda mantı yemeye de gidelim, görün. İki parça mantı koyuyorlar ve ben deliriyorum. Çünkü bununla mı doyacağım? Çünkü mantı çok güzel. O kadar az koyuyorlar ki kalbime iniyor.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Ve bugün size bir sürprizim var. Birlikte Çin mantısı yemeye gideceğiz. Ben daha önce hiç denemedim. Ve hala sıcacıksın. Elimi yaktın ya. Ben arkadaşlar hiç onu yemedim ve çok değişik bir şekilde kocaman bohça gibi bir mantı. Onu alıp böyle ağzına atıp direkt yiyorlar. Bir de yanlış hatırlamıyorsam başka bir ülkenin mantısı da arkadaşlar. Alıyorlar böyle kocaman bohça gibi. Onun içindeki suyu içiyorlar. Sonra mantıyı falan yiyorlar. Böyle çok değişik mantılar var ama gözünü sevdiğim bizim mantımız var ya, o kadar güzel ki. Size karşılıklı yemek yemek o kadar güzel ki şu an karşımda olmasanız da karşımdaymışsınız gibi hissediyorum. Mesela elim çok yandı şu an. Şunu biraz tutar mısınız? Ben yiyeyim siz tutarken.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Gerçekten de 10 kilo mantı yapmış olmam peki. Ay kilo alacak mıyım acaba? Ben aylardır diyet yapıyordum.
Tabii efendim.
Sizi bahane ediyor olabilirim. Bütün gün bu kadar mantıyı yemek gerçekten benim için çok sevindirici bir şey. Ama sizin yüzünüzden kilo alıyorum falan dersem inanmayın. O benim hoşuma gitmiştir. Hoşuma gitmese kim bana 10 kilo mantı yedirebilir? Cevap veriyorum. Hiç kimse. Milletin ağzında olduk mantı. Yerin dibine girsin.
Anlıyorum.
Çiğnemeden yutma Seracığım. Harbiden çiğnemeden yutuyorum. Gözünüze takıldı mı bilmiyorum ama. Bu arada sizler mantının üstündeki salça sosunu sever misiniz? Bir de bir şey anlatmak istiyorum. Sizde böyle mi bilmiyorum. Tabii ki her ailenin farklıdır. Benim anneannemlerin tarafında, anne tarafında mantı yapıldı mı hep birbirlerini bir çağırırlar. Yani anneannem asla tek başına evdeyken mantı yapmaz. O mantı açacaksa biz gideriz, teyzemler gelir, dayımlar gelir. Toplanırız, çok fazla mantı yaparlar ve hep birlikte yeriz. Yani hiç kimse evinde tek mantı yapmıyor. Annemle ben yapıyorum gerçi de. Onun haricinde anneannemlerin tarafında böyle arkadaşlar. Bence çok güzel bir aktivite. Toplanıp hep birlikte mantı yemek. Mantıyı her yerde her şekilde yerim. Acaba bugün bununla dışarı mı çıksam? Olabilir bence. Bu arada belimin zayıflığı şu an böyle. Muhtemelen gün sonunda arkadaşlar şöyle döneyim. Şu an bu arada bu kadar mantı da yedim. Gün sonunda şöyle bir şişer. Bu arada hamileyim videosunu izlemeyenler için şuraya bırakıyorum. Gidip izleyebilirsiniz. Ay çok şiştim şu an ama yiyebilirim yine, yutabilirim. Yiyemiyorsam yutarım. Ay boğuluyordum.
Küçük çocuk her nefes alışında öttü.
Bir daha o kadar yutma. En azından bir iki tane çiğne. Bir şey söyleyeceğim. Ben hızlı hızlı yerken çok sıcakladım. Dışarı mı çıksak? Cevap bekliyorum. Ama sıcak. Ama elimde bununla mı? Ha bununla açıklıyorsunuz. Çıkayım o zaman.
Benim oğlum sakat.
Arkadaşlar ev çok sıcaktı. Ben de böyle ferah bir yere geleyim dedim. Böyle bir durağa geldim. Arkadaşlarım çağırdı. Oo güzelliğe bak. Ben de geldim onların yanında yemek yiyorum.
Bu kala taşlı kala, cıngıllı taşlı kala.
Sizce mekan tercihim nasıl? Halkın içinde herkes bana bakıyor. <laughs> Arkadaşlar ev çok sıcaktı da ben de soğuk bir yerlere çıkayım dedim. Ferah bir yerlere, yağmur yağıyor ama. Arkadaşlar ev çok sıcaktı, dışarı çıkıp yedim demeyeceğim. Bu arada mola verdim bir benzinlikte, dedim burada da yiyeyim. Şu an bir otobüs önümde durdu ve neredeyse 500 kişi bana bakıyor. Diyorlar ki bu kız salak mı? Bu kız sakat mı?
Benim oğlum sakattır.
Çok soğuk ama ya. Mikrodalgada ısıtalım mı? Olur mu? Benzinliğin böyle şeyleri yok mu? Mikrodalga var mı içeride?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular.
Motorunu da ısıtsam olur mu? Isınır mı arabanın motorunda?
Hanımefendi, Kağıthaneye nereden gidiyor acaba?
Arkadaşlar her tarafım yoğurt oldu ya. Bu arada Çin restoranına gidiyorum çünkü benim bu mantılarım soğudu ve artık çok sertleştiler. Gidip daha taze sıcak sıcak mantılar yemek istiyorum. Hem de Çin mantısını aşırı merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada karnım çatlayacak gibi. Çok şiştim. Sadece karnım mı, yanaklarım da çatlayacak gibi. Gerçekten artık bitirdim. Şimdi artık restorana gidebiliriz. Arkadaşlar şu anda Çin mantısını denemeye geldim. Bu arada hem çıtır Çin mantısı vardı hem buharda Çin mantısı vardı. Tabii ki buharda olanını söyledim. Çünkü bizim yediğimiz mantıya benzer olsun istedim. Yani bizimkisi gibi hamurumsu bir şey olmasını istedim. Bu arada o hamurumsu şey var ya, o hamurumsu şey. Şu an bu bölgem tamamıyla göbek oldu. Bana yağ olarak geri dönüyor bu video. Tam da şu anda kanalıma like atmayı unutmayın. Ben de mantımı bekliyorum. Baktım geliyor mu diye ama neyse biraz geç gelsin. Zaten ben de çok doluyum şu an. Gidelim bakalım. Arkadaşlar Çin mantımız geldi bunun içinde. Çok tatlı değil mi? Bizimkiler arkadaşlar ne yapıyorlar? Kocaman böyle bir mantı tepsisi. 5 kişi <laughs> etrafına toplanıyor falan. Böyle yiyenler de var tabii ki. Çok merak ediyorum bu arada. Asya mutfağına çok meraklı birisi olarak bunu denememiş olmam. Arkadaşlar şimdi bunun yanında böyle sarımsaklı bir sosumuz var. Normalde böyle yediğimizde çok tat vermiyormuş. Bu sosla tavsiye ediyorlar. Deneyelim bakalım.
Oha.
Çok güzel. Normal yemek istiyorum. Güzel. İçine düştü kıyması. Ama böyle yiyorlar bakın. Çok lezzetli. Gerçekten lezzetli bu arada. Altında böyle kıvırcık var. Ama ben inanılmaz tokum. Sabahtan beri yediğim mantılar karnımda öyle çoğaldılar ki arkadaşlar. Ama bunun da tadı inanılmaz güzel. Ne yapacağım? Hepsini yutacağım. Şöyle yapmak istiyorum bir de. Bu arada içinde arkadaşlar yeşil soğan falan var kıymasının içinde galiba. Bence çok güzel. Bizim mantılarımızın içinde de olmalı. Hadi bunu çalalım. Havuç da var galiba. Turuncu bir şey gördüm ama arkadaşlar bence bu sos bu mantının üzerine dökülse daha iyi olur. Böyle küçük bir şeye batırmak kocaman zaten. Bu arada nasıl tutabiliyorum?
Ama arkadaşlar canım burada bir yoğurt tadı istedi ya. Yani bir yoğurt olsa bence güzel olabilirdi. Bu arada bunları ben hüp hüp diye yiyorum çünkü izlediğim bütün videolarda öyle yutuyorlar. Ben de adabı odur diye bu şekilde yiyorum arkadaşlar.
Tabii.
Şimdi bunu da hüp diye yutmaya çalışacağım. Yalnız ben bunları çiğnemeden yuta yuta midemde gerçekten kocaman bir hamur tabakası oluştu. Neyse yapacak bir şey yok. Bu akşam 55 kilo gelirsem o tartıda size hesabını soracağım. İçine bakın, havuçlu bir şeyler var. Havuçlu bir kıyma falan. Yani bence güzel. Bayağı iyi hatta. Ama derseniz ki Seracığım bizim mantımız mı, Çinlerin mantısı mı? Bizimkisi. Çünkü yoğurtlu.
Altaylardan Tuna'ya.
Arkadaşlar Çin mantısının tadını öncelikle beğendim. Ama bizim mantımız mı derseniz tabii ki bizim mantımız. Çünkü onun içindeki yoğurdu hem ağzı ferahlatıyor hem böyle salçalı soslar. İstersen sossuz değil, bambaşka bir tadı var. Tadları asla benzemiyor. Çünkü içindeki kıyması farklı bir şekilde soslanmış bence. Yani bizimkisi gibi değil. O yüzden çok farklıydı. Ama bu da onlara has bir mantı çeşidi. Ben zaten çok benzemesini beklemiyordum. Sadece bu videoda sizle birlikte Çin mantısını denemek istemiştim. Çok şiştim. Göbeğimdeki piercing artık pantolona takılıyor ve canımı çok yakıyor. Çünkü çok şişti göbeğim. Karnım kocaman oldu. Sürekli hamurlu şeyleri yuta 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 artık karnım gerçekten <laughs> gerilmeye başladı. Birazdan çatlaklarım oluşacak galiba. Ay telif yiyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar yine acıkmadım ama akşam öğünümü de yemem gerekiyor. Birazcık alerji oldum galiba. Sesim gitti. Bu arada kedilerime de alerjim var. Kedi alerjim de var. O yüzden burnum bazen tıkanabiliyor. Bu arada yeni bir tabak hazırladım kendime arkadaşlar. Bol bol yoğurtlu. Bu ne şimdi? Oldu mu yani? Kamera karşısındayız mantı. Bana yaptığın oldu mu şimdi? Arkadaşlar çatlayacak gibiyim. Daha fazla yiyemiyorum. Bu tabağı niye bu kadar doldurduğumu da bilmiyorum. İnanılmaz bir acemilik.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Bu arada arkadaşlar farkındaysanız çatalla devam ediyorum yoluma. Çünkü kaşıkla yerken ikili ikili üçlü üçlü yutuyordum ve gerçekten mideme oturdu o mantılar. Aşırı rahatsız hissediyorum. Böyle tane tane yemek varken salçalı sosa da bayılırım bu arada. Siz mantıyı nasıl seviyorsunuz? Bol salçalı soslu mu yoksa birazcık böyle nane kekik falan, kırmızı biber? Benim kafa niye böyle oldu? Nane kekik. Sanki bir şey ima ediyorum size. Nane, kekik, falan. Arkadaşlar bugün hiçbir şey keyfimi bozamaz. En sevdiğim yemeklerden birini yiyorum. Dişlerimi de kırıyordum. Kameraya bakarken yemek çok zor. Ben böyle kendi kendime yemeye çalışayım mı? Hemen çalışıyorum. Şey gibi değil miyim, annesinden izin alan çocuklar gibi. Anne kendi kendime yemeye çalışabilir miyim? Siz annem oluyorsunuz bu arada.
Tamam.
Mantılarım öpüşüyor.
Ne alakası var lan?
100 kilo oldun Seracığım, ye. Ye. Gerçekten yarın spor salonundan çıkmayacağım. Ve yarın benim jimnastik dersim var. Muhtemelen esneyemeyeceğim. O hareketlerin hiçbirini yapamayacağım. Çünkü önümde kocaman bir göbeğim var arkadaşlar. Son attığım 24 saat hamileyim videosunda diyordum ya, göbek değil bebek bebek. Şu an gerçekten göbek. Gerçekten göbek piercingim inanılmaz acıtıyor göbeğimi. Çünkü pantolon sıkıyor. Piercing bir şeylere takılıyor. Salçalar bitiyor. Salçalar biterse yemem.
Arkadaşlar artık doydum, artık tamamım, göbeğim yani gerçekten sığmıyor. Şimdi kiloma bakmaya gideceğiz ama ondan önce günü yorumlayalım birazcık. Günün başında çok mutlu olmuştum. Aynı sarma videomda da böyle olmuştu arkadaşlar. Günün başında her şey çok güzeldi. Ben çok mutluydum en sevdiğim yemeği yiyeceğim için ama arkadaşlar biliyorsunuz ki mantı hamurdan bir şey. Ve ben onu yedikçe sıcak sıcak hızlı hızlı yedikçe, ki çok hızlı yiyordum bence sabah. Çünkü çok acıkmıştım günün ilk öğünü olduğu için. Hızlı hızlı yiyince mideme oturdu. Sonra yemeğe devam ettim. Tadı güzel diye doydum ama tadı güzel diye yiye yiye midem davul gibi şişti şişti şişti. Sonra dedim ki hayır yetmez. Bir de dedim Çin mantısı yiyeceğiz. Çin mantısı da böyle kocaman kocaman börek gibi. Onları da sıcak sıcak yedim bu arada. Bayağı midem şişti arkadaşlar. Gerçekten kilo aldığımı düşünüyorum. Gerçekten kilo aldığımı düşünüyorum ama o Çin mantısından sonra bende ipler koptu. Çin mantısında ve şu an yediğim akşam öğünümde gerçekten çok zorlandım. Günü bitirmek gerçekten zordu arkadaşlar. Hiç böyle tahmin etmiyordum arkadaşlar. Ben mantıyı her türlü yerim, tok olsam da yerim diyordum. Ya gerçi son yediğime bakarsanız hani tokum, patlamak üzereyim ama hala o tabağı bitirmeye çalıştım yani gördüğünüz kadarıyla yine kendimi çok zorladım. Tadı o kadar güzel ki bak hala seviyorum onu. Bir daha yemem falan demiyorum yani. Hala biraz sonra acıkayım bir önümde yine mantı yerim arkadaşlar. Şu an şuraya kadar böyle mantı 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 şuraya kadar mantı olmuş olabilir. Yani bir lokma daha alabilecek pozisyonda değilim. Ama bence çok sağlıksız. Bu kadar hamuru bir günde yemek gerçekten çok sağlıksız olduğunu düşünüyorum. <laughs> 3 günlük detoksa gireceğim. Ama bu deneyim de güzeldi. Çünkü en sevdiğim yemeği 24 saat boyunca yiyip acaba ondan bıkacak mıyım? Bunu test etmiş oldum. Sizler hangi 24 saat içeriklerinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Biz de şimdi gidip kiloma bakalım. Bence bir 2 kilo falan aldım gibi yani. Çünkü pantolon sabah bana oluyordu. Şu an olmuyor. Hadi gidip bakalım. Aa, arkadaşlar panduflarım nasıl? 51-60. Ah, kilo almışım. Cidden kilo almışım yani. 1 kilodan fazla mı almışım? 1 kilo mu almışım? İnanamıyorum. Hemen detokslar, diyetler. Hemen başlıyorum. Kilo almışım arkadaşlar. Ama daha fazla bekliyordum. Bu kilo verilir. <laughs> Sorun değil. Hallederiz. Hallederiz. Her şeye hallederiz. Ama daha fazla bekliyordum ben. Gerçekten bir iki falan bekliyordum. Çünkü ben bu cüsseyi bugün taşıyamadım. Gerçekten şey hissettim yani. Fazla yemeğin getirdiği hantallığı hissettim. Çünkü ben mantıyı çok sevdiğim için deli gibi böyle sürekli yutmaya çalıştığım, yediğim için bence öyle oldu arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, yorum atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.